Arkadaşlar ben Furkan ve bugün kanalımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün denge kurmanın ikinci bölümünü oynayacağız. Ay çok ses çok açık. Dur. Az önceki videoda ses çok kapalıydı. Birinci bölümden. Arkadaşlar devam edemiyorum o yüzden. Yoksa çok güzel devam ederdim de. İkinci bölüm. Artık bu oyunda daha iyiyim. Arkadaşlar denge kurmanın birinci bölümünde kardeşim vardı da söylemedim. Çok yaramaz ya. Gölge Haydut oynadıkta da zaten yaramazdı. Görüntüde zaten kamerada görürseniz iğrenç bir bakışla karşınızdaydı. Şok şok şok. Kerim Rüzgar Beyaz ilk defa iğrenç bir bakış yaptı. Çok güzel bir denge kurma şeyi yaptım arkadaşlar.
Yeter, kapat.
Tamam anne dur.
Ayağını çeksene bir.
Dur şunu kapatayım. Hı.
Kitabını okudun mu?
Okumadım da anne.
Yazı yazdın mı?
Hayır.
Hemen onları yap.
Tamam bu bitsin yapacağım anne. Arkadaşlar bugün büyük olanı yaptım. Kesin. Evet kesin yaptım evet. Şu an ikinci bölümü tam oldu. İkinci bölümden devam ediyorum.
Arkadaşlar annem yüzünden özür dilerim. Ödevlerimi çok meraklı. Dersim iyi olsun diye her şeyi yapıyor. Dersim iyi. O zaman neden çalıştırıyor? Bak hiç. Tamam anne dur. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Yes.